Sabah gündemine devam ediyoruz sevgili seyirciler. Sabah gündeminde bu bölümde farklı bir konuyu ele alacağız. Türkiye'de eğitim ve eğitimde yeni arayışlar. Çünkü Türkiye genç bir nüfusa sahip. Bu yeni eğitim sistemleri de tabii ki Türkiye'nin acaba kendisinin beklemiş olduğu sıçramayı gerçekleştirecek mi, gerçekleştirmeyecek mi bu konu konuşuluyor ve e, bu bölümde değerli e, bir konumuz ve bir yavrumuz şu anda misafirimiz. İlk Seç Vakfı Genel Koordinatörü ve Diriliş Koleji Vakıf Temsilcisi Kemal Eftal Kabaoğlu e, Bey bizlerle birlikte hoş geldiniz. Hoş bulduk. Kolaylıklar hoş diliyoruz. Allah ve İlk e, Seç Vakfı Kocatepe Kur'an Kursu Öğrencisi Hafız Fatih Duruk da bizlerle. Sen de hoş geldin. Kemal Bey hemen başlayalım. bir yeni bir kolej açıyorsunuz. Diriliş Koleji. Evet. ismiyle birlikte başlayalım. neden evet. diriliş yani koleje neden bu ismi verme ihtiyacı hissettiniz ki? Eğitim anlayışınızla da ilgili herhalde bu. Tabii isim. ki tabii ki. efendim şimdi Osmanlı döneminden son dönemlerinden itibaren malum dahili ve harici bir takım güçlerin ülkemizin üzerindeki oyunlarıyla birlikte eğitim sistemimizde de e, maalesef günümüze kadar çökmüş durumda. E, biz bu noktada sadece ezbere dayalı, sadece öğretime dayalı, e, yaparak yaşayarak öğrenmenin bir tarafa bırakıldığı bir sistemden, ezberci bir sistemden kurtularak ahlaki ve manevi değerlerimize de sahip bir gençlik yetiştirmenin derdindeyiz. Açıkçası. Yani Türkiye'deki şu anda mevcut eğitim sistemiyle ilgili şikayetleriniz var. E, tabii. tabii. E, genel olarak gençlerin ee, ne yaptığını bilmeden e, feraset ve basiret noktasında e, geleceğiyle ilgili doğru kararlar vermeden üniversiteyi okuduktan sonra geriye dönüp neden ben bu bölümü okudum deyip senelerini tabiri caizse israf ederek e, eğitim hayatını yanlış çizgilerle belirleyip e, bu noktada e, yanlış kararlar veren elinden tutulmayan bir gençlik söz konusu şu an toplumumuzda. İşte biz e, bu makus talihimizi Değiştirelim istiyoruz. İlk Seç Vakfı Diriliş Koleji olarak öğretimi eğitimle diriltmek istiyoruz. Diriliş Koleji'nin ismi, e, özellikle ismi koyarken bu noktada biz e, düşündük, tefekkür ettik. Şuurlu bir nesil için diyorsunuz. Tabii ki, şuurlu, bilinçli, Bunun ne yaptığını önemli, bilen... Onami, önemi nedir? Yani şu gençliğin şuurlu olmasının önemi nedir? Türkiye açısından ve tabii ki İslam coğrafyası açısından. Tabii insanların başarılı olması için malum bir hedef belirlemesi ve bu hedef doğrultusunda ilerlemesi e, ehemmiyetlidir. E, bu noktada gerek doğumundan ölümüne ve ölümden sonraki hayat açısından ebedi hayat açısından e, gençlerin ne yaptığını bilen, hem dünyevi anlamda hem hem uhrevi anlamda ne yaptığını bilen, hangi yoldan gideceğini bilen, kendini tanıyan, nefsini tanıyan e, ve bu noktada kendisini ee, doğru, düzgün yani kendi kabiliyetlerine ve yeteneklerine göre yetiştirebilen bir gençlik hayal ediyoruz, programlıyoruz, planlıyoruz. Bu noktada öğrenci merkezli eğitim çerçevesinde e, hareket ederek e, gençlerin kendi değerlerini de tanıyarak, kadim sistemle günümüz teknolojisini mündemi çıkılarak, sentezleyerek e, inşallah güzel bir eğitim modeli oluşturacağız ve örnek olacağız inşallah. Ee, i̇nşallah gerçekten de önemli çünkü e, Türkiye'nin kendisinden beklenen bir gücü var aslında. Bu gücünü harekete bir türlü geçiremiyor maalesef. Dolayısıyla bunun sebebi de eğitim sisteminden geçiyor belli bir evet, anlamda. Evet. Bu anlamda yeni bir arayış. Bu sistemden biraz bahsedelim. Yani nasıl bir sistem üzerine eğitim anlayışınızı bina ediyorsunuz? Şimdi öncelikle bizim akademik eğitim anlamında profesyonel bir idari kadroyla inşallah çalışmış olacağız. Ee, öğretmenlerimiz de en az 5 senelik e, özel okul tecrübeli öğretmenlerimiz olacak ve akademik noktada yaparak, yaşayarak öğrenme sistemini hayat programına geçireceğiz. Ee, bizim yeni bir sistemimiz var. DOORS dediğimiz Değer Odaklı Referans Sistemi. Ee, bunu okulumuzun e, en ince damarlarına kadar e, yaşayarak yani kapıdaki danışmanından aşçısına tut, e, varıncaya kadar eğitim kadrosuyla beraber bu değerler sistemini yaşatmak istiyoruz. Yani Öğrencimiz sadece akademik başarı test çözmek, ezber yapmakla kalmayacak aynı zamanda ne yaptığını bilerek nereye doğru gittiğini bilerek manevi anlamda da özellikle Kur'an-ı Kerim hafızlık programı, hafızlıkla beraber kaliteli değerler eğitimi gerçekten sadece kağıt üzerinde kalan teorik değil, kaliteli bir değerler eğitimi programıyla inşallah bir yandan Kur'an-ı Kerim'i ezberleyecek, bir yandan manasına vakıf olacak bir yandan hayat programında ihtiyaç hissettiği noktalarda manevi değerlerini müspet ilimle birleştirerek inşallah çok güzel bir gençlik portresi oluşacak. Yani Osmanlı Devleti'nin, Selçuklu Devleti'nin yükseliş dönemlerinde gerçekten dünyaya nizam vermiş olduğu dönemlerdeki bir sistemden bahsediyorsunuz siz aslında öyle değil mi? Kesinlikle bu noktada bizim çok kendimize özgü olduğunu düşündüğümüz tamamlayıcı eğitim programlarımız söz konusu olacak. Gerek müsbet fenli ilimlerde, gerekse Kur'ani ilimlerde, İslami ilimlerde öğrenci merkezli eğitimle beraber hani bizim kadim sistemimizde bir hoca talebe ilişkisi, diz dize oturma ilişkisi vardı. Bunun günümüze yansıması olan öğrenci merkezli eğitimi tam manasıyla yaşayarak ortaya koyacağız. Tamamlayıcı eğitim programımızla, ekstra programlarımızla e, gerek gün içinde ekstra vakitlerde gerek hafta sonları e, müzik okulları, İslami sanat e, okulları e, hafızlıkla ilgili özel e, programlar e, Kur'an yaşama adına özel meal programları şeklinde e, öğrencilerimiz ne yaptığını bilecek o noktada hangi yolda gittiğini bilecek ve kadim sistemdeki o öğretmenine, hocasına saygı, edep, adab anne babaya saygı, aileye saygı topluma karşı görevleri noktasında farklı bir nesil olacak. İşte şuurlu nesil çerçevesi de daha doğrusu sloganı da burada çok önemli. Burada burada ön plana çıkıyor. Peki diğer eğitim sistemlerinden yani kolejlerden veya eğitim tesislerinden farkı tam olarak nedir? Sizin ön plana çıkan özellikleriniz veya sizi farklı kılan özellik nedir bu anlamda? Şimdi şöyle söyleyeyim. E, açıkçası anaokulundan başlayarak e, bize katılan öğrencilerimiz, bizimle beraber yola çıkan, sefere çıkan öğrencilerimiz e, 8 sene boyunca Arapça dilini çok güzel bir şekilde konuşabilecek, İngilizce dilini çok güzel bir şekilde konuşabilecek. E, aynı zamanda burada yurt dışı gezileriyle beraber hem Arapça hem İngilizce programını yaşayacak, ihtiyaç hissedecek elle tutur halde yaşayacak. Hı hı. E, dünyayı bilmek adına kültürel geziler gezi programlarımız söz konusu olacak. E, dünya coğrafyasında, İslam coğrafyasında Müslümanların nasıl yaşadığı, ne durumda olduğunu e, görecekleri özel programlar söz konusu. Aynı zamanda duygusal ve bireysel özelliklerini geliştirmek için öğrencilerimizin e, küçük gruplar halinde düzenlenen özel atölye programları, yorum atölyeleri, drama atölyeleri, e, tiyatro programları, İslami sanatlar noktasında özel programlar öğrencilerimizin akademik eğitimin yanında ciddi anlamda destekleyici unsur olacak. Önemli bir noktada hafızlık noktası. Malum Kur'an-ı Kerim gerçekten muciz bir mucize. Her kelimesiyle, her noktasıyla bir mucize. 6666 ayeti ezberlemek öğrencinin beyin hücrelerini ciddi anlamda geliştiriyor. Tüm beyin hücrelerini kullanma, ezber kabiliyetini geliştirme. Programın içinde hafızlık da olduğu için e, öğrencinin zihni devamlı açık bir durumda olmuş olacak. E, diğer e, okullara göre akademik programlara göre farkımız önemli bir farkımız. Bu da olmuş olacak. E, sistematik ve gönüllü hafızlık eğitim programları. E, evet, burası burası için. bu konu çok önemli. E, günümüzde çok değişik ortamlarda hafızlık yaptırılıyor, fakat e, bıktırarak maalesef soğutarak bir hafızlık programı söz konusu olabiliyor. Biz e, şunu hedefliyoruz, zaten ilk Seç Vakfı olarak da bu noktada tecrübeliyiz. Yani şu an Diyanet İşleri Başkanlığımıza sorduğumuz zaman, e, Türkiye'de elle sayılır kurslardan e, gösteriliyoruz. İlk Seç Vakfı, Kocatepe Kur'an Kursu'ndan başlayarak, yaklaşık e, 7 şubeli, yaklaşık 1000 öğrenciye sahip bir Kur'an Kursu e, çalışmamız da var bizim. E, bunu inşallah... ...kolej kalitesiyle farklı bir formatta... ...tekrar bir eğitim modeli olarak... ...Türkiye'ye kazandırmış olacağız. Hafızlık eğitiminde de... ...öncelikle sistematik dediğimiz... ...hafızlık öğrencilerimiz... ...Kur'an-ı Kerim'in belli bir... ...cüz kısmı ile başlayacaklar. Bir beşli sistem dediğimiz beş cüzle... ...beraber başlayacaklar. Ve kendilerini orada ısıtmış olacaklar. Tabii ki öncelikle talim, tecvid... ...ve tahsih huruf noktasında güzel bir eğitimden sonra... ...kısmi olarak cüz hafızlığı, sure hafızlığı ve daha sonra aşama aşama genel hafızlık programına geçilmiş olacak. Bu da öğrencilerimizin kabiliyetine göre şekillenecek. Kur'an'dan soğumamış olacak. Diyelim bizim programımızda genel olarak hafızlık programını bitiren zaten hafız olacak. icazetini alacak. Ama tam manasıyla bu noktada eee Kendisini gösteremeyebilir her öğrencimiz, her kabiliyet ezber noktasında aynı noktada olmayabilir. E, bu noktada da öğrencilerimiz sure hafızlığıyla, hafızlığı peyderpey cüz hafızlığıyla e, hayatı boyunca hafızlık programına devam edebilecek. Öyle bir e, zemin oluşturacağız. Bir sistemle, Böyle bir sistemle e, hareket, hareket edeceğiz. Geçmiştir. Ve kesinlikle gönüllü e, öğrencilerimiz gönüllü bir şekilde sisteme katılmış Şu olacak. Şu anda bin tane öğrenci var. Siz evet, de şu anda hazır, bizim eden... e, şöyle söyleyeyim, bizim bir başlangıç seviyesinde e, öğrencilerimiz var. Özellikle 5. sınıfa geçmiş, ilk seç vakfı olarak 5. sınıfa geçmiş öğrencilerimiz kuran kurslarında kurslarımızda e, hafızlığa yüzüne programı, bir sene yüzüne programından sonra hazırlık, hafızlık, hazırlık programından sonra hafızlığa başlıyorlar. Ve İmam Hatip beraber hafızlığa devam ediyorlar. E, Hafızlığı bitiren öğrencilerimizde ee, İmam-ı Azam İslami İlimler Akademimizde hem bir yandan ilahiyatı e, okurken e, İslami ilimleri de, şer'i ilimleri de tahsil ediyorlar. Şu an yine Bayrampaşa Kocatepe'mizde hı hı. E, ilk seç vakfı İmam-ı Azam İslami İlimler Akademisi e, adı altında. E, hafızlarımız sadece hafız olup e, kendilerini bırakmamış oluyorlar topluma. E, hafızlığın amaçlarını, e, ideallerini, neden hafızlık yapılır sorusunun cevabını akademimizde yaşayarak öğrenmiş oluyorlar. A, öğrenmiş oluyorlar. Bir e, kardeşimizi de davet ettik. E, teşekkür ediyoruz. Fatih Duruk. E, biraz kendinden bahsedebilir misin? E, nerelisin? Kaç yaşındasın? Hafızlığın tamamlandı mı? E, bununla ilgili bilgi verebilir misin bize bir ufak? Adım Fatih, soyadım Duruk. Benim ekipçim Erzurum. Erzurumlusun. Hı -hı. Hı -hı. Ailen burada mı? Erzurum'da mı? Yok. Arnavutköy'de İstanbul'dan oturuyorum. İstanbul'da oturuyor ailen. Hı hı. Hafızlığını tamamladın mı? Yok. Şu an 8'de gidiyorum. Yani hı hı. yarıladım gibi bir şey. Bunun dışında hafızlık eğitiminin dışında hangi dersler alıyorsunuz şu anda? Hadis, sonra talim, hı hı. sonra okul dersleri olarak da alıyoruz. Özel hocalar geliyor evet. derslerinize. Evet. Nasıl zor oluyor mu peki her ikisi de? Yok. E, güzel. Gayet güzel. Tavsiye eder misin bu tür bir sistemi? Senin yaştaşların da şu anda bizleri izliyor olabilir veya anne babalar izliyor olabilir. Bu anlamda tavsiye eder misin böyle bir eğitim sistemi? Evet. Güzel. Ramazan ayındayız, mübarek Kur'an ayındayız. bir ufak bir aşırı şerif o zaman senden alalım. Ee, hocamız da müsaade ederse Tabii ki e, bir mikrofonla el mikrofonu ile birlikte alalım ufak bir aşı şerif hem de bugün iki Ramazan e, Ramazan ayının ikinci günündeyiz Kur'an ayındayız Kur'an-ı Kerim'in indirilmiş olduğu bir aydayız e, programımızı da bu şekilde şenlendirmiş olalım buyur bakalım Euzubillahimineşşeytanirracim <laughs> بسم الله الرحمن الرحيم ويخشونه ولا يخشون احدا الا الله وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم من رجالكم ولا رسول الله وخاتم النبي وكان الله بكل شيء عليما يا وسبحوه بكرة وأصيلا والذي يصلي عليكم وملائكته وملائكته ليخرجكم من الظلمات الى النور وكان بالمؤمنين رحيما سحييتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما يا مناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تضع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا صدق الله العظيم صادق فاتح Allah razı olsun. Gerçekten de güzel bir Kur'an-ı Kerim ilmetisi. Sizin de elinize, yüreğinize, emeğinize sağlık diyelim hocam. Allah razı olsun. Anne babalar olarak yapılan veya bu tür bir eğitim sistemine yaklaşımda belki işte ağır olur çocuklar için fazla yüklenme olur, algısı da olabilir. Bunun için ne söylersiniz? Yani bu tür hem hafızlık eğitimi yapacak bir çocuk hem de normal e, okul, okul derslerini alacak bu ikisi ağır olur diye bir algı da olabilir. Böyle bir tereddüt oluyor mu velilerde bunu Tabii söyleyelim. ki. Acaba gençler bu yoğunluğu kaldırabilirler Tabii. mi gibi bir düşünceleri söz konusu oluyor. Yalnız bizim öncelikle birinci olarak öğrenciye bu işi sevdirerek yapma noktasında, neden yaptığını bilmeleri noktasında, dünyevi ve uhrevi kazançları noktasında ciddi bir bilgilendirme ve ön çalışma söz konusu oluyor. Psikolojik rehberlik danışmanlarımız bu noktada e, gençlerimize danışmanlık yapıyor. Aynı zamanda İlk Seç Vakfı'nın tüm kurumlarında, inşallah Diriliş Koleji'nde de öyle olacak, e, tüm kurumlarında sosyal ve kültürel faaliyetler yoğunlukta. Sene içi, il içi, il dışı geziler. ...hafta içi özel spor turnuvaları, futbol turnuvaları, yüzme programları, buz pateni programları gibi ekstraları çok fazla. Yani bu yoğunluğun içerisinde sosyal aktivitelerle birlikte zamanın nasıl geçtiğini öğrencilerimiz anlamadan hafızlıkları bitiveriyor. Yani ders yoğunluklu, sadece akademik yoğunluklu bir eğitim sürecinden bahsetmiyor. Kesinlikle, kesinlikle. Tam ters olarak, yani farklı olarak... Ciddi anlamda bir sosyal yoğunlukları var. Hı hı. E, gerek e, ilçe bazında gerek aile bazında ziyaretler, toplu programlar, geziler, e, sportif faaliyetler e, haftalık, yıllık, günlük olarak programlanmış, planlanmış durumda. Ve onlar e, biraz önce de zikrettiğim gibi anlamadan e, bu işi hafızlık e, meselesini farkında olmadan bir bakıyorlar başlamışlar bir bakıyorlar bitmiş. Ee, ...ve mezun oluyorlar. Aslında yapılabilir bir şey. Sadece sistemli mi olması? Kesinlikle. Önemli. Sistematik olması... ...bir, öğrencimizin ne yaptığını çok iyi bilmesi... ...iki, onların hem psikolojik... ...hem ruhsal ihtiyaçlarının... ...hem bedensel ihtiyaçlarının karşılanması noktasında... E, ...profesyonel programların yapılması. E, bunlar çok önemli. İnşallah biz... E, ...diriliş kolejimizde de... ...aynı programı e, yapacağız. Diriliş kolejimizde de bir fark... Bizim ilk seç vakfımızın kadim, önceki sistemine göre hanım kızlarımız da Diriliş Koleji'nde anaokulundan itibaren ilkokul ve ortaokul bayan kısmımız da olacak. Hem akademik eğitimi orada almış olacaklar hem de dalında uzman hafızlık hocalarımıza hafızlık eğitimi ve dini eğitimleri de Diriliş Koleji'nde kız öğrencilerimizle, anaokulu, ilkokul ve ortaokul noktasında istifade etmiş olacaklar. Yani anaokulundan itibaren siz alacaksınız bir yavrumuzu. Evet. Aileler bu bu şekilde yani aileler şu anda çocukları olanlar işte hangi dönemde alıyor, alacaksınız? Bu soruyu da sorabilirler. Anaokulundan Tabii. itibaren. Anaokulundan itibaren her sınıfta her sınıf için kayıtlarımız şu an mevcut. Yani öğrencimiz şu an 3. ilkokul 3. sınıfa giriyorsa, gidiyorsa yine e, kolejimize kayıt yapabilir. E, Anaokulundan yeni başlayacaksa kayıt yapabilir. 8. sınıfa gidiyorsa yine kayıt yap yapabilir. E, o noktada e, herhangi bir sınıf kısıtlamamız yok. Yatılı olup olmama durumu nedir? Şu an yatılı değil. Gündüz e, programı de söz konusu. Gündüzlü olacaklar. Biraz daha ekstra eğitimlerle evet. eğitim vaktimiz, e, ekstra sportif, sosyal programları birazcık daha uzun olacak tabii ki. Ee, ama bu onları kesinlikle yormayacak, ee, özellikle dinlendirmiş olacak ve belki, belki işte de daha veli, keyifli hale getirecek. belki de en önemli kafalarındaki soru bu olabilir. Yani çocuğa aşırı bir yüklenme olabilir mi? Ama diyorsunuz ki hayır, bunun örneklerinde var yapıyorsunuz. Örnekleri de var. Ee, biraz önce zikrettiğimiz gibi. Şu an yarım günlük bir eğitim programı öğrencilerimizi hayata hazırlamak açısından ciddi anlamda da sıkıntı oluyor. Hayatın gerçekleri daha farklı. Hı hı. E, öğrenciler liseden mezun olduktan sonra e, Türkiye'deki ortalama çalışma saatleri belli. Ama okuldaki geçirdiği, geçirdikleri vakit de ortada. E, biz e, tüm günü kesinlikle güzel bir şekilde değerlendirip e, A'dan Z'ye tatilini, teneffüsünü nasıl yapacağını, akademik çalışmasını nasıl yapacağını İslami çalışmasını nasıl yapacağını hepsini programlamış, planlamış oluyoruz. Zaten ee, Müslümanın da hayatı bir şekilde planlı programlı olması lazım. Kesinlikle. Başarı otomatikmen geliyor bu şekilde. Arkasından geliyor. Kesinlikle Hı. geliyor. Hatta bizim e, 17 Mayıs geçen e, bir ay önce yaklaşık e, 90 hafızımız Fatih Camii'nde icazetlerini aldılar. E, ilk seç vakfı olarak. Bu her geçen gün e, hamdolsun artıyor, e, artarak devam ediyor. Hafızlarımızın sayısı. Ve hepsi e, daha sonra olan imtihanlarda da alınlarının nakıyla hafızlık imtihanlarında da istisnasız kazandılar. Kazandılar. Herhangi bir sıkıntı olmadan hafızlık diplomalarını aldılar. Vakıftaki programımızda aynı zamanda hepsi lisesinde bitirmiş oldu. Hatta daha hızlı hafızlık yapıp da şu an lise 3 seviyesinde olan daha sonra da akademiye geçip lisenin sonunda şu noktaya gelen öğrencilerimiz var. Hem hafız oldu hem Arapça rahat bir şekilde konuşabiliyor. İslami kitapları kadim sistem kitapları açıp mana verebiliyor. Bir yandan da lise mezunu şeklinde olmuş olacak. Biz aynı programı Diriliş Kolejimizde hem hafızlık hem Arapça hem İngilizce konuşma noktasında programlayacağız, planlayacağız. Ve gerçekten şu an çift tedrisatlı bir eğitim, çift programlı bir eğitim söz konusu olacak. Ama biz yine Türkiye'mizde vatandaşlarımıza bu eğitimi almak isteyen velilerimize Maddi olarak da ciddi güzel imkanlarla beraber bu hizmeti sunmuş olacağız. Sunmuş Aynı zamanda fiyatlarımız da çok uygun olacak. Çok teşekkür ediyoruz. Farklı bir eğitim modeli ve ihtiyacımız olan bir eğitim modeli. Kesinlikle. Kolaylıklar diliyoruz. Peki. Ben de çok teşekkür ediyorum. Herkese... Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ramazanınız sizin de mübarek, mübarek olsun. olsun. Allah razı Fatih olsun. Fatih kardeşimiz sizi, sizin de elinize, yüreğinize sağlık. Allah razı olsun. Annenize, babanıza e, sağlık ve selametler diliyoruz. Allah razı olsun. E, evet sevgili seyirciler, Kemal Eftal Kabaoğlu X seç X seç Vakfı Genel Koordinatörü, aynı zamanda Diriliş Koleji. Vakıf temsilcisi ve Hafız Fatih Duruk kardeşimizi misafir ettik ve eğitimde yeni arayışlar, yeni modeller bunlar mutlaka çok iyi bir şekilde değerlendirilmesi lazım. İhtiyacı var çünkü Türkiye'nin genç bir nüfusa sahip eğitimde daha da fazla sıçrama yapması adına. Bugünkü sabah gündeminin de bu şekilde sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına hepinize Allah'a emanet ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalınız.